Merhaba arkadaşlar, Pisilerin Dünyası'na tekrar hoş geldiniz. Ben İnci. Bugünkü konumuz kara kediler, siyah kediler. Neden bu kadar gizemliler veya neden bu kadar korkuluyorlar? Neden bu kadar çok ve hep uğursuzlukla bağlantıya getiriyorlar? Bu konuya aslında şuradan başlamak istiyorum. Orta asırlardan gelen bir batıl inançlarla bu canlılarımıza bir yerde negatif bakılıyor. Orta asırlarda siyah kedilerin cadılarla ve şeytanlarla işbirliği yaptıklarını, onlarla dost oldukları söylentisi ta o dönemde birçok kedinin cinayetine, birçok kedinin, siyah kedinin öldürülmesine sebep olmuştur. Ondan beridir ki bugünümüze kadar maalesef bu batıl inançlarımız hala mevcut. Oysa ki güzelliğiyle, yani tüyünün parlaklığı, tüyünün o derin derin siyah rengiyle ve bunun içindeki parlak olan yeşil veya sarı gözleriyle gerçekten hepimizi çok büyülüyor, çok gizemli, çok mistik bir havası var siyah kedilerin. Bu havalarının dışında tabii ki kendilerine özel bir karakter yapılara da sahipler. Çok özgürlüklerine düşkün ve yabancılara karşı, burada gerçekten üzerine bastırarak söylüyorum, yabancı insanlara karşı olsun, yabancı kedilere karşı da olsun çok asi ve güvensiz davranabiliyorlar. Fakat tanıştıktan sonra insanlarla olsun, kedilerle olsun tanışıp yakınlaştıktan sonra ve bir kere de güvendikten sonra gerçekten çok oyuncu ve çok da sevecen olabiliyorlar. Ama oraya kadar bayağı bir sabır göstermeniz, bayağı bir yol kat etmeniz lazım. Bu siyah kedinin onun dışındaki bir özelliği de genlerinden gelen bir mutasyondan dolayı zaten melanizm yaşıyor. Yani vücutta melanin fazlalığı üretiyor. Bu ne demek? Bu demektir ki yani hayvanın tüylerini derilerden beri yani siyaha dönmesi, koyulaşması. Yani bir orada buradaki tüy boyasının, tüy renginin fazlalaşıp da koyu ve siyah bir renk alması. Artı bunun dışında bu mutasyondan ileri gelen çok sağlam bir bağışıklık sistemi, çok sağlam bir bünye. Yani birçok kalıtsal hastalıklara karşı siyah kediler gerçekten bir içten gelen bir bağışıklık kazanabiliyorlar. Yani çok kuvvetlenmiş olabiliyorlar. Onun dışında geceleri avlara çıktıkları zaman renklerinden dolayı karanlıklara çok iyi kamuflaj olma halleri var. Bundan dolayıdır ki siyah kedilerde bayağı bir uzun ömürlük söz konusu olabiliyor. Yani bayağı sağlıklı olduklarını, kendilerini çok iyi koruyabildiklerini ve biraz da dövüşken olduklarındandır herhalde ki benim tahminimce ömürleri bayağı bir uzun oluyor.
Onun dışındaki kara kedilerin karakter yapısında çok canlı olmaları, çok hareketli de olmaları. Onlarla da gerçekten oynarken onların biraz da yani zekalarına hitap etmeniz gerektiğine dikkat çekerim. Evet, Avrupa'da ve bizim taraflarımızda maalesef kara kediyi uğursuzluklarla bağdaştırıyoruz. Fakat dünyanın birçok ülkelerinde bunların tam tersi var. En başta mesela Japonya geliyor. Japonya'da bir bekar bayanın, bunu burada bütün bekar arkadaşlarımıza söyleyeyim. Hepsine siyah kedi hediye edilirmiş ki bu bekar bayana bu siyah kedi bir bekar erkek mıknatıs gibi hayatına çeksin, bir hayatına davet etsin diye. Onlarda da öyle bir inanç var. Yeni Zelanda'da mesela siyah kedilerin çok uğur getirdiğini, hele de gemilerde gerçekten siyah kedinin o gemiyi koruduğu inancı vardır. Japonya'da mesela yine bu kara kedilerin uğruna inanarak sadece kara kedilerin bulunduğu bir kafe var. Bu kafenin içindeki bulunan siyah kedileri birbirinden ayırt etmenin tek yolu boğazlarındaki tasmanın renginden dolayıdır. Onun dışında da İngiltere'de siyah kedinin yeni evlenecek çifte, yani gelinle damada hediye edilmesi, bu gelin damadın evin içinde bereket olması için ve bu çiftin arasındaki sevginin sonsuz olması için hediye edilirmiş. Yani gerçekten şimdi dünyanın bir ucundan bir ucuna çok farklı farklı inançlar var. Yani gerçekten hepsi tabii ki inançtır. Ha iyiye her türlü inanmayı tercih ederim. Ama gerçekten yani bu siyah kedi uğursuzluk getirir vesaire gibi hurafelerden yavaş yavaş kendimizi sıyıralım. Gerçekten bunlardan uzaklaşalım. Siyah kedilere bakarken ön yargılı davranmayalım. Onlar da aynı şekilde sevgiyi almayı ve sevgiyi vermeyi çok iyi biliyorlar. Onlardan da yaşaması çok keyifli ve evimizin içinde birer neşe kaynaklarıdır. Burada bir dipnot almışım kendime. Muhakkak burada bütün arkadaşlar duymuştur. Karl Lagerfeld'in kedisine bıraktığı yüklü miktardaki olan miras. Fakat ondan önce 1988'de yine İngiltere'de Benny Ryan 15 kedisinden en son olan siyah Blackie isimli kedisine 7,8 milyon sterlin, İngiliz sterlini miras bırakmıştır. Ve bu Blackie ismindeki kedi bugüne kadar hala Guinness Rekorlar kitabında en varlıklı kedi olarak geçiyor. Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuz siyah kedilerdi. Siyah kediler konusunda biraz size bilgi aktardım. Zaten dediğim gibi ki siyah kedilerimizin güzelliğini bu videoların esnasında biraz da içlerine ekledim. Bu konuda yine sorularınız olursa, fikirleriniz varsa veya yorum yapmak istiyorsanız yorumlar bölümünden bekliyorum. Onun dışında videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize ve pisilerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, patili kalın.